Mutfağımdan herkese tekrar merhaba. Şimdi de turşu salatası yaptım. Yine karnabahar, havuç, yeşil domates, cin biberi, kapya biber, sarımsak ve sirkesini koydum. Şimdi sulandı. Bunları bidonlara yavaş yavaş koyuyorum. Kışlık turşularımız hazır. Bugün akşama kadar turşuyla uğraştım. Ve kendi suyundan ilave ediyorum. Üzerine birazcık kaynamış su ilave ediyorum. Turşularımız hazır. Afiyetle yeriz. Size de fikir olsun arkadaşlar.